Kur'an'a göre müşrik miyiz? Gelin hep birlikte sorgulayalım. Müşrikler Allah'ın varlığı ve birliği konusunda şüphe etmezler, fakat teslim olamazlar. Müşrikler Allah'ın koyduğu ölçüye göre değil, kendi arzularına göre yargılanmak isterler. Müşrikler Allah'a yaklaşmak için aracı kullanırlar. Müşrikler şefaatçi edinir, onlardan medet umarlar. Müşrikler ölülerden yardım isterler. Müşrikler Kur'an'dan başka kitap ve kaynak isterler. Müşrikler sorgulamadan atalar dinine tabi olurlar. Müşrikler sorgulamadan din adamlarına kayıtsız şartsız teslim olurlar. Müşrikler Resul'ün bir insan olmasını ve sıradan yaşantısını kabul etmezler. Müşrikler Allah'tan başkasına dua çağrıda bulunurlar. Müşrikler kadercidir, ezelden her şeyin
Kurudu.